Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Cümlemizin Ramazan-ı Şerifi mübarek olsun. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı bekleyenleri bekleyen büyük tehlike. Ahir zamanda ortaya çıkarak insanlığın kurtuluşu için yol gösterici olacak olan Hazreti Mehdi'yi bekleyenler sadece bekleme modundaysa Hayrettin Karaman Hoca'nın uyarısı çarpıcı. İlahiyat Profesörü Hayrettin Karaman, kıyamete yakın zuhur edecek olan Hz. Mehdi Aleyhisselam'ı bekleyenlerin İslam adına hiçbir şey yapmayıp dini yaşantılarını aksatmalarının çok yanlış olduğunu kaydetti. Bir kurtarıcı gelecek diye bekledim. Bu sebeple dinin emirlerini yerine getirmedim diyen bir kimsenin mazeretinin kabul edilmeyeceği apaçıktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve İsa Aleyhisselam beklentisi çeşitli zamanlarda bir takım sahtekarların ortaya çıkıp Mehdilik ve Mesihlik iddiasında bulunmalarına sebep ola gelmiştir. Hazreti İsa'nın bir ıslahat vazifesi ile dünyaya yeniden gelmesi mukadder ise bunun için gövdesini ölümsüz kılmak ve onu gökte bekletmek zaruri değildir. Bunun ilahi takdir ve kudretle başka şekillerde de gerçekleşmesi mümkündür. Müslümanların vazifesi de ıslahat için Hazreti Mehdi'yi veya Hazreti İsa'yı beklemek değildir. Kötülüğü engellemektir. İyilik ve güzellikleri yapmaktır. Yaşamak ve yaşatmak için elden geleni yapmak, canla başla çalışmaktır. Müminlere bunu yapıp yapmadıkları sorulacak, mükafat ve ceza da buna göre olacaktır. Bir kurtarıcı gelecek diye bekledim. Bu sebeple ben gücüm yettiği kadar da olsa dinin emirlerini yerine getirmedim diyen bir kimsenin mazereti asla kabul edilmeyecektir. Allah Teala cümlemizi hem vicdan sahibi hem de akıl sahibi insanlardan eylesin.